Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere ikinci dönem birinci sınav konularından bahsetmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı bu hafta bir açıklama yaptı ve dedi ki ikinci dönem birinci sınav konuları bir Kasım ile yirmi altı Mart arasında olacak. Dolayısıyla öğrencilerin de kafası oldukça karışık. Acaba bu tarihler arasında hangi konular geliyor? Bu videoda işte bunun cevabını bulacaksınız arkadaşlar. bir Kasım itibariyle biz şiir ünitesine geçmiştik arkadaşlar. Yani ilk başta sorumlu olduğumuz ünite şiir ünitesi. Bu arada bunu kendi sitem yani edebiyatçıyım nokta com'dan aktarıyorum. Bu sayfanın linkini ben açıklamalar kısmına da bırakacağım. Orada bu konuları sırasıyla görebilir. İhtiyaç duyduğunuz her şeye bir tıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin nazım türü hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsunuz, tıklayın. Ya da ünite videosunu seyredin ya da P D F'ine tıklayın. Her neyse, ilk ünitemiz şiir ünitesi. Oldukça geniş bir ünite, oldukça karışık bir ünite. Bu nedenle dikkatli bir şekilde sınava çalışmanızı öneriyorum. Bu ünitede nazım birimini, nazım biçimini ve nazım türlerini görüyoruz. Bunun dışında ahenk unsurlarından ölçüler, hece ölçüsü, aruz ölçüsü, redif, kafiye ve kafiye düzeni bizler için son derece önemli. Bunun devamında şiir türlerini gördük. İmge nedir buna baktık ve kafamızı en çok karıştıran yere geldik. Edebi sanatlar. Oldukça yoğun bir edebi sanat vardı. Yine bunları tek tek çalışmanız gerekiyor. Çünkü sınavda hepsinden sorumlusunuz. Dil bilgisi olarak da bu ünitede biz sıfatları görmüştük arkadaşlar. Hemen gelelim dördüncü üniteye. Üçüncü üniteden başladık. Sıra dördüncü ünitede. Bu ünitede masalı ve fabulu gördük arkadaşlar. Bunun dışında edat, bağlaç ve ünlemleri de görmüştük. Yine onun videosu ve P D F'i de mevcut. Ve sınavda sorumlu olduğunuz son ünite, tabi bir dipnot var. Roman ünitesi. Burada da romanı, romandaki anlatım tekniklerini gördük. Dil bilgisi olarak da zamirleri gördük arkadaşlar. Ve geliyoruz tiyatro ünitesine. Ancak arkadaşlar tiyatro ünitesinden tam olarak sorumlu olmamanız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ikinci dönem bir hafta geç başladı. Bu nedenle yirmi altı Mart'ta biz tiyatronun sadece ilk ünitesini görmüş oluyoruz yıllık planlara göre. Bu nedenle bana göre sınavda sorumlu tutmayıp öğrencileri rahatlatmak daha doğru olacaktır. Ancak dediğim gibi tiyatrodan da sorumlu olabilirsiniz. Bunun cevabını kendi ders öğretmenlerinizden bulabilirsiniz. Ancak tekrar söylüyorum, ikinci dönemin ilk haftası bir hafta geç başladı. Bu nedenle konular bir hafta geriye doğru gelmeli. Eski plana göre tiyatronun tamamını biz iki haftada yani yirmi altı Mart'a kadar işliyorduk. Yalnız bir hafta kaydırma olduğu için sadece tiyatronun ilk haftasını gördük. Bu nedenle dediğim gibi sınavda dahil olmaması bence en doğru olacaktır. Ben çok yakın bir zamanda arkadaşlar sınava hazırlık videosu çekeceğim. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ancak Gördüğünüz gibi konular oldukça kapsamlı. Sadece şiir ünitesi bile otuz kırk dakikalık bir video çekmeme sebep olacak. Nasıl toparlayacağım açıkçası ben de bilmiyorum ama sizlere katkım olsun diye bütün konuları hızlı ve özet bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım bu şekilde yine sınavlarda sizlere katkı sunmaya devam edeceğim. Tabii şu anda aklınızda hocam acaba sınavlar iptal olur mu düşüncesi var. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Lütfen bana sormayın. Her şey olabilir. İptal de olabilir, sınavlar yapılabilir de hiçbir şey söylemek şu anda mümkün değil. Daha sınavlara çokça vakit var. Öyleyse arkadaşlar sınava hazırlık videosunda görüşmek dileğiyle. Bu arada kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.